Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Bugünkü aracımız 96 model Broadway. Onun incelemesini yapacağız. Ufak tefek arabanın altıralı var. Araba güzel duruyor. Yavaş git amına koyduğum. Şimdi benim araç burada biraz pis benimki de. Hani o yıkama videosundan sonra hiç yıkanmadı araba. Şu şekilde içi böyle. Arabamız da tam karşıda. Şimdi onun videosunu çekeceğiz birazdan. Hemen bir su tutup karşı bizim mekanımız otogara geçelim beyler.
Valla bir hafta oldu ya.
Bir hafta falan oldu aracı alalı. Hemen ufak tefek bir eklemler yaptık arabaya.
Arkadaşlar ABS'siz olur ama Broadway'siz olmaz. Tek.
Aga. Evet arkadaşlar, aracımız burada. Murat Bey, sisleri yakar mısınız lütfen, rica ediyorum sizden.
Tabii ki.
Murat kardeşim, canım kardeşim. Diğer taraftan yapsan araba kapısına değiyor. Araba kapısına değiyor kardeş. <laughs> Kontaj ortada, ortada değil tüp. Heh. Arkadaşlar aracımız 96 model Broadway.
Orta kasa.
Orta kasa. Aracımızda tek bir parça değişen mevcut. O da sol ön kapı sacı. Değil mi?
Aynen, evet.
Aracımızın muayenesi ne kadar var Muratçım?
Bir sene.
Bir sene var. Aracımızda çürük, çarık, pas, leke, kir, motoru, oyu, buyu bize anlat Murat. Bana güneşi göster Murat.
Güneşi göstermeye gerek yok.
Beni aydınlat.
Güneş burada arkadaşlar. Hiçbir şekilde çürüğü çarığı yok. Değişen dediğim gibi parça var. Araba pastayla ok gibi duruyor zaten ama. Ön tamponlar yeni değişmiş. Amerikan farlarım var modüllü, istediğim şekilde kapatıp geri açabiliyoruz, mahalleden geçerli.
Evet.
Ayrıyeten ledli sislerim var. Ayrıyeten Xenon'da farlarım var. İçeride parmak ledlerim var ayrıyeten.
Tamam.
Açık hava vitesi var arabada.
Muratçım sana şöyle bir soru soracağım. Arabanın kondisyonu nasıl? Arabanın kasası nasıl?
Şöyle anlatayım arkadaşlar.
Arabayı kaça aldın?
Kordonu takip et. Noterde buluşalım.
Tamam.
Öyle dediğim gibi. Yani bunun piyasaları şu an 120-140 arası falan. Ben bu arabayı 120 milyar aldım arkadaşlar. Yani çok büyük meblağ değil. Normal bu arabaya göre yani normal para. Ön lastiklerim kışlık, fetlasım daha sıfır takılmış.
Evet.
İç kondisyonu da göstereyim. Döşte çatlak vesaire hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi gazeteyle biniyoruz arabaya.
Bagajımızı gösterelim Murat.
Bagajın şu ayrıntısı var arkadaşlar. Tık.
Aga yakışır.
Hiçbir şey yok.
Yakışır. Arkadaşlar bir flash açabilir misin Murat Bey lütfen?
Tabii ki.
Arkadaşlar bagajımız temiz. Ben bir şey fark ettim. Şu ışık, şöyle göstereyim. Bu ışık beni benden aldı arkadaşlar.
Şöyle
Yani cidden arabanın kondisyonu çok güzel. Gördüğünüz gibi orijinal bijon anahtarı olsun. Aracımızın bagaj altında en ufak çürük yok.
açalım.
Şöyle açalım aynen. Onlar olur. Olur o kadar. Hiç çürük yok arkadaşlar. Tertemiz. Bir buralarında ufak tefek bir paslanmalar varmış. O kadar da olur.
Buralarda
96 model araç bu. Yani normal, yani şuralara baktığımız zaman aracın iç tarafları çok güzel.
aynen.
Çok orijinal bir araç. Gördüğünüz gibi.
Bir detay daha vereceğim arkadaşlar. Bir ayrıyeten şurada orijinal detayı var. Gördüğünüz gibi. Burada var.
Bunlar herhalde
Aynen şunlar şey yapmasın diye.
şunlar vurmasın diye aracın buraya koymuşlar.
Buraya orijinal koyuyorlar.
Normalde Murat, ben Broadway'lerde gördüğüm zaman hep buralara böyle silikon sıkarlar. Sanırım burada sıkmışlar. Bunu neden yapıyorlar?
Aynen çünkü buradan su almasın diye zamanla bu stoplar açılıyor.
Evet.
Buradan su almasın diye stopun etrafına silikon çekiyorlar.
Anladım.
Hem düşmemesi için hem daha rahat olsun diye. Ayrıyeten bir şey daha göstereceğim. İç detay. Şu güneşliği indirdiğim zaman şuradaki detayı çekerseniz.
Oo, kaçar mısın oradan bir? Çok güzel bir detaymış o. Arkadaşlar ben bunu ilk defa bir Broadway'de gördüm. O da Murat kardeşimin arabası. Kasası, arabanın kasası olsun. Murat'ın kendisi olsun. Çok iyi ve güzel bir şeyi var aracın.
Detay.
Mükemmel yani. Benim gama da burada arkadaşlar. Arabanın kasası güzel. Arabanın videosunu izlediniz. Murat, söylemek istediğin başka bir şey var mı araç hakkında?
Valla
He, aracımızın bak AP plakaları var. 19 Renault 19'un sisleri var.
sisleri var abi.
Normalde Broadway'lerin orijinalinde sis lambaları yok.
AP plakalara biraz daha şey yapacağız.
AP plakalarımız var. Tenten 777.
<laughs> Terten 777 arkadaşlar.
AU Başkan.
O başkan da orada.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Yani daha bu aracın videoları da gelecek.
Daha şu an yapım aşaması.
Şu an hafiften bura biraz kış olduğu için şu an elim dona dona video alıyorum ben. Kış olduğu için aracın <clears throat> yanaklar, yani lastik yanaklarına yanaklar takacağız. Önden 1-1,5 bakla alacağız arkadaşlar.
Arka tarafı da göstereyim daha. Havuz bile kesilmemiş arkadaşlar. İçeriği de şöyle göstereyim sana. Açayım şurayı. Şurayı da çek istersen. Hiç kesilme falan yok.
Bakayım. Oo, harbi güzel ha. Arka panzot hiç kesilmemiş arkadaşlar. Yani bu zamana kadar bu araba nasıl dayandı ben de şükrediyorum. Binen insan herhalde çok güzel binmiş.
Yani garaj arabasıymış.
Zaten kapı sesi ooo.
Çok ses var yani.
Bayağı iyi acı. Yakışır. Araç bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Tekene taş değmesin Murat kardeşim.
Abi senin de kardeşim.
Araç güzel arkadaşlar. Murat, video söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Valla ABS'siz olur ama Broadway'siz olmaz.
Makine ya. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben YouTube'a başlayalı bayağı bir oluyor. Motor videoları çekiyordum. Ama şu an kanal kendini bayağı bir topladı. Abone olan çok kullanıcı var. 29 aboneden 105 aboneye ulaştık arkadaşlar. Sizden tek ricam var. Bu ricam nedir? Hani izleyenler beğenir beğenmez. Hani bir oradan bir like atsanız, bir yorum atsanız, abone olmasanız bile. Hani cidden benim için çok güzel olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar. Bay bay.
İçime doldu efkarım çok içince, bulamadım derdime yok bir çare. Neler gördü gözüm, neler duydum inan, gönül hasretinle kaldı hep bir an. Artık sevmiyorum, inanmıyorum, yaşananlar aklına geldi mi bir an? Neler gördü gözüm, neler duydum inan, gönül hasretinle kaldı hep bir an. Artık sevmiyorum.